Kan Çiçekleri 36. Bölüm Fragman Analiz. Baran Dilan'a notu mu arıyorsun diyecek ve buruşturup atacaktır. Dilan'a abim beni öldürmen için sana hançer yolladı diyerek onu suçlayacaktır. Baran Dilan için bütün ailesini karşısına aldığını söyleyecektir. Başka evlatlar çocuklarını toprağa vermesin diye soyadımı verdim diyecektir. Arkadaşı Boran'ın üstünde kan olduğunu söyleyecek, Baran da bir şey yok diye geçiştirecektir. Aşkın cesurların işi olduğunu, korkaklara yakışmayacağından bahsedecektir. Doktor Dilan'ın arkadaşına ise ameliyat sonucunda hayatını kaybetme riskinin olduğunu söyleyecektir. Kocası da eşine yanında olmasını, bana sen lazımsın, çocuğumuz olmasın diye içini ferahlatmaya çalışacaktır. Karısı da bu konuşmadan sonra duygusallaşacaktır. Baran Dilan'a babasının onları diri diri toprağa soktuğunu söyleyecektir. Dilan, Baran'a kendini anlatma konusunda bir karara varacaktır.